Amına koyayım. Bir tanesi de köylü.
Dur sikiyorum da ne
Şimşek ne yapıyorsun lan?
Söylediği şarkıdan biliyorum.
Şimşek! <laughs> Ne yapıyorsun? Ot mu temizliyorsun?
Her zamanki gibi Dikmen cezaevinde arkadaşlar yine mahkumları
Boş kaldığı zamanlar Şimşek arkadaşımız kaynak yaparak geçimini sağlıyor.
aşırı şekilde yine mahkumlarımızı soruyorlar ve yine bir cumartesi günü saat 5 oluyor ve mahkumlarımız hala daha mesai bitirmiş değil.
Eziyor.
Cuma mı lan?
Cumartesi günü
Gardiyan geliyor, kaçın.
Gardiyan. Bu tarafı ne?
Demir parmaklıkları ördün üstüme gardiyan.
Gardiyan geliyor oğlum, gardiyan.
ve otlar cezaevinin otları söke söke bitmiyor.
Döküldükçe çıkıyor.
Gardiyan.
Ziyan oldum onun içinde gardiyan.
Bu da beni çeker lan. Film yapacak herhalde. Ya kardeşim gitsene, senin işin yok mu ya?
Evet. Yılın aşkar ödülünü alacağım Şimşek. <laughs> Biraz daha sıkmışım.
Bu gece son, biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp gidip kendime yeni bir dünya kuracağım.
Çiçekleri de söktün lan Şimşek.
He?
Çiçekleri de söktün.
Ne bulursam söküyorum kardeşim. Ben mahkumum zaten.
Hep bir
6 ay daha versinler bana. 6 ay daha hapis versinler.
Dışarıda yapacak iş yok zaten. <laughs>
Ağacı sökmediğime dolayısıyla bak onu da söküyorum. Sökülmüyor lan.
O ilacı tutup atmazlar amına koyayım.
Olur mu?
Ondan sonra mahkumlar sikilsin.
Mahkum arkadaşın biri traktörü batırdı. Biz de <laughs> elimizle sökmek zorunda kalıyoruz. Ya kardeşim işin yok mu senin ya? Akşam hapishanede birini temizleyeceğim. Koğuşta. O tuvalete gittiğinde arkasından şişle gideceğim.
Oğuz'un ağası İsmail.
İsmail bir şey gelip söylemiyor ki A olarak.
Harun.
Haraç alıyor abi bizden. Abi burada polisler aşırı bir işkenceye maruz kalıyoruz.
İsmail.
Haraç alıyorlar.
İsmail Harun.
Geyik. Yorgancı güneş.
Kimse görmez lan bu için o temizleri. Kim görecek ki?
Daha
Senin ağzını açacağım, sen kamera ayağına kandırıyor millet. Gel sen iş yap. Yarım senin gibi mahkumu böyle. Altı ay.